Bugün sizlerle Alperen Kaan Bal'la Brawl Stars oynayacağız. Kendisi arkadaşlık isteğimi kabul ederse. Sesim geliyor mu? Alperen Kaan. Bu arada arkadaşlar onunla oynarken savaşçı Nite'yi de çıkarmaya çalışacak, mini minnacık kalmış gördüğünüz gibi.
Mehmet Kaan sus bir.
Sen de mi video çekeceğim?
Oyuncu ID'sini gir diyor. Ona tıkladım mı hele?
Davetimi kabul etsene.
Mehmet Kaan sus bir.
Neyse arkadaşlar ben başlayayım.
Gir yazıyor.
Oyna diyeceğim. 100 oldu takımlar, tamam. Yanımda kim varmış? Anlamadım, kemileri birisi. Brawl Stars'ı lütfen oynayın. En son bu karakteri çıkarmıştım. Bugün Savaşçı Jace'i çıkaracağım. Yine kutu gelebilir bana. Ben mega kutu açmıştım. Büyük kutudan çıkmıştı. Şurada bir şey varmış. Adını unuttum. Neyse, şurada. Şurada dur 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 dur. Ben seni orada olduğunu mu sanmıyor musun sanıyorsun? Duvara çarpma özelliği var bunun. Ah, arkadaşım öldü. Ah, bu çok kötü ya. Bu karakter arkadaşlar. Brawl Stars'ın ilk karakteri. Hemen de öldü bak.
Pardon Y. Y20. Y20.
Sen benim arkadaşlık isteğimi kabul edersen olabilirdi arkadaşlar. Ben artık proyum bu Brawl Stars'ta arkadaşlar. Uzun zamandır yeni karakter çıkmıyordu. Çıkmasına sevindim. Ben çok şey aldım ya. Enerji. Ben bunun ne işe yaradığını unuttum ya. Bağlantı yok arkadaşlar, özür dilerim. Bağlantı zayıf. Ah, iki kişi var. Bul abi. Öfkeli. Öfkeli Bul abi. Seni yendik ama Bul abi. Özel güç çıkar yendik. Takım birinci oldu arkadaşlar. Ben artık daha güçlüyüm bunda.
Sen mi yanlış yazdın? Hayır, doğru yazmamış mıyım?
Oo, 84 jeton topladık arkadaşlar. 84 jeton değil de. Savaşçı Jace'i çıkarmada yine mini minnacık kaldı asıl şimdi. Göstereyim. Oo, bir dokunmalık kalmış.
Y20 J0 Uğur P. Leon yazma. Sarı buton çıktı mı? Yok, ben sarı buton görmüyorum.
Sen başka bir... Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
O şu anda gri mi, sarı mı?
Arkadaşlar oyundan attı Brawl Stars beni.
Ne diyor? Gri.
Şuradan ücreti açık mı? Açıkmış, tamam.
Yine yanlış.
Kabul et ya. Aa. Allah Allah. Ha, 100 oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yarım kala devam ediyormuşum. Of. Efendim. Bağlantı yavaş arkadaşlar. Bayağı bir güçlüyüm ha.
Arkadaşlara gir yine.
Allah Allah Allah. Öldük.
Oyuncu ID'sinin ekleyeninde sahip olduğun ID yazıyor. Yanındaki benimki gibi Y20 falan filan yazması lazım. Ama sen de öyle yazmıyor. Söyle orayı.
Arkadaşlar Alperen Kağan'la oynayamıyoruz maalesef. Benim çünkü arkadaşlık isteğimi kabul etmiyor kendisi. Gördüğünüz gibi yine birinci olduk arkadaşlar. Bu haftada Prolüsyon'da şimdi Jessie'yi alacağız. Arkadaşlar Jessie'yi alacağız şimdi.
Bak, sahip olduğun yerini görüyorsun.
Arkadaşlar şu an Jessie'yi alıyoruz. Jessie'yi alıyorum. Alıyorum. Alıyorum.
ID yazıyor.
Jessie geliyor.
Onun yanındaki
Arkadaşlar Jessie geldi. Savaşçı Jessie. Jessie'nin çok tüfeği düşmanın arasına seken enerji küreleri atar. Süper özelliğinde şirin ama ölümcül bir taret yerleştirir. Oh, arkadaşlar şimdi hemen Jessie'yi alalım. Gördüğünüz gibi Jessie. Benim bayağı bir karakterim coşuyor. 9 karakterim oldu. Ay, Nita'yı seçmedim ben, Jessie seç. Leon yeni karakter. Alperen Kaan yeni karakterini görmek ister misin? Jessie'yi aldım. Bundan sonraki hedef neymiş? Bundan sonraki hedef 50 altınmış. Büyük kutuymuş. Ondan sonra sadece Broç. Evet. Jessie ile bir kere oynayalım arkadaşlar hesaplaşma. Merak ettim nasıl oynanıyor. Gördüm de oynamadım hiç. Ben Jessie'yi çok görürüm ama hiç oynamadım. Ben Nita'ya benziyorum ya. Nita'ya çok benziyorum. Aa, Nita'nın aynısı değil mi? Tıpkı Nita'nın aynısıyım. Allah Allah.
Benim en düşük kupam yalnız şey.
Arkadaşlar Jessie'yi aldım. Artık Brawl Stars'ta coşuyorum. Yeni karakter alıyorum. Merak etmeyin, Brawl Stars çekmemi istiyorsanız yorumlara yazarsınız.
Hazır ver.
Brawl Stars'ta coşuyorum.
Hazırım, başlasın ben oyna. Tamam, başlıyoruz. Şükür yarabbim.
Onlar şu an kendi aralarında oynuyorlar. Beni almıyorlar. Yok değil mi? İnsan arkadaşına böyle yaşar yapar mı? Aha. Ay, bu bendenmiş ya. Karıştırdım.
Benim kesem toplamana gerek yok altınları. Benim kesem.
Zehirli gaz abi gitme oraya. Kral Nameri arı. Atürkçe. Benim takipçim oldu. Arkadaşlar 100 aboneye gelince size çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada bana abone olanların bildirimi geliyor. Abone olanları ben de abone oluyorum. Bazen geliyorum, bazı videolara bakıyorum. Gereken bir şey varsa yorumlarda anlatıyorum onlara. Evet arkadaşlar, şimdi takımım birinci oldu yine. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars için kanalıma abone olmayı unutmayın. Alperen Kaan Bal'ın kanalının açıklamasını oraya koyacağım, merak etmeyin. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay diyeceğim. Bay bay.
Kendini.